Bu kazan seksen yıldır dönüyor. Şaka değil ha. <laughs> Gerçekten.
Üç kuşaktır fıstıkçıyız.
Mekan tamamen kutlu kumaşlarla dekor edilmiş. Arkadaşlar merhabalar. Gaziantep'e geldiniz. Baharat almak istiyorsunuz. Fıstık almak istiyorsunuz. Ama kararsız kalıyorsunuz. E nereden alacaksın? Hacı pazarına geleceksin. Ama girmeyeceksin. Bak Zuba'yı görüyorsun değil mi?
Zuba Gaziantep'e hoş geldin Ali abi.
Gaziantep'e gelip de Zuba fıstıkçıda uğramadan gittiyseniz Antep'e geldim demeyin arkadaşlar.
Elek altı, elek üstü, tek kavrulma, çifte kavrulma, yani tamamen kalitesine göre değişiyor. Salçadaki en büyük özelliğimiz ise fabrikasyon değil, tamamen doğal, ev yapımı. Kurutmalıklarımız ise asla açıkta değil. Lokumlarımız da var.
Fıstığı görüyorsun değil mi?
Fıstıklarımız ise belgelidir. Aflatoksin oranı sıfır. Nar ekşimiz ise yüzde yüz orijinaldir. Gaziantep'te Ezogelin kadın kooperatiflerine yaptırıyoruz.